Arkadaşlar merhaba, hepiniz bu yeni Battlefield 1 videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte hizmet hedeflerini yani perkleri inceleyeceğiz. Bakalım askerler için ve vasıtalar için ne gibi perkler var oyunda, bunlar ne işe yarıyor, nasıl kullanılır, buradaki mantık nedir, bunlara bakalım. Asker menüsüne girdiğimiz zaman asker özelleştir ekranından uzmanlıklar altında perklere ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Ancak hizmet hedefleri bölümüne girersek bütün bu perklerin görevlerini ve burada ne işe yaradıklarını görebiliriz. Burada arkadaşlar başlangıç, orta düzeyde ve fantazi anlamında perkler var. Bu perklerin çoğu fantastik düzeyde olduğu için ben açmadım. Kullanmaya da gerek görmüyorum. İşte her saniye canınız azalır. Gaz maskesini çıkaramazsınız. Tek bir tane şarjörünüz var gibi fantastik perkler var challenge anlamında. Bunlara girmeye gerek yok. Açılması gerekenleri zaten ben açtım. Size de göstereceğim. Buradan tıklayarak eğer açmamışsanız görevini böyle okuyarak açabilirsiniz. Bir de son olarak şundan bahsedeyim. Bazı perkler böyle iki sayfadır bakın. 1 2 1 2. Ona da dikkat edin. Asker özelleştirden uzmanlıklara girdiğimiz zaman taarruz sınıfından taarruz, medik, destek ve gözcü sınıfı olarak 4 sınıfımız vardı biliyorsunuz. Asker özelleştirmede anlattığım gibi soldan sağa doğru sırayla buradaki uzmanlıkları inceleyeceğiz. Herhangi birine tıkladığım zaman burada bir sürü uzmanlık açılacak. Bunların büyük çoğunluğu diğer sınıflarda da ortak. Tahminim 2 veya 3 tane perk her sınıfta değişiyor. Diğerleri ortak kalıyor. Dilerseniz bakalım. Mesela taarruz sınıfı için ilk perkimiz uçak savar. Diyor ki patlamalardan alınan hasarı %10 azaltır. Yani taarruz sınıfı için oldukça mantıklı bir perk. Hep patlamalara falan işi olduğu için gayet mantıklı olacaktır. Açmanıza yarar var bence. Siper baskı ateşini %25 azaltır diyor. İşe yarayacağı durumlar da olabilir, olmayabilir. Gerekli perk mi tartışılır. Yani baskı ateşi gözcüler için büyük sıkıntı. Mermilerin başka yerlere gitmesinden dolayı sıkıntı yaratıyor zaten. Ama otomatik silahlarda yine de isabet ettirme imkanınız var. Yani pompalıyla veya makineliyle yine de baskı ateşi altındayken düşmanı vurabilirsiniz. Bu perki almak size büyük bir artı sağlar mı? Orası size kalmış. Yani çok da mantıklı değil aslında bakarsanız. Yani gözcü gibi bir sınıfın alması daha mantıklı olur. Ama dediğim gibi size kalmış yine de.
Hızlı iyileş diyor ki muharebe dışı iyileşme başlama süresini %20 kısaltır diyor. Yani taarruz sınıfı muharebe dışına çıkıp iyileşip tekrar geri gelen bir sınıf mı? Pek değil aslında. Hep muharebeyle iç içe, bir yere kaçmayan, yakın temasta bulunan bir sınıf olduğu için gerekirse ölüp bir daha doğar, yine başlar. Hani böyle bir perk kullanmaya gerek olur mu? Bir de muharebe dışı iyileşme. Yani savaş esnasında olmayacaksınız. Muharebe dışında olup iyileşip geri geleceksiniz gibi. Yani bu süreyi 5'te 1 kısaltıyor ama yani taarruz bununla vakit harcar mı bilmiyorum. Gözden kaybol, tespit edildiğin süreyi 2 saniye kısaltır diyor. Biri bizi tespit ettiği zaman, spotladığı zaman yani Q'ya basarak veya periskopla veya uçakla bu süreyi 2 saniye kısaltıyor. İşe yarar mı? Şimdi taarruz askerleri zaten spotlanmayı göze almış bir sınıf olduğu için bununla ilgili bir sorunu yoktur onun. Yani spottan korkan sınıf daha çok gözcüler falandır. Onun dışında sınıflar hep şeydir, iç içe olduğu için düşmanla. Duruma göre işe yarayabilir tabii de. Öyle durup bekleyip gözden kaybolayım muhabbeti yoktur taarruzda. Hep düşmanla iç içe olduğu için zaten her an spotlanır onlar sürekli. Bunu kısaltınca ne olacak ki zaten? Taarruz kendini çok belli eden bir sınıf olduğu için bilmiyorum. Mantıklı düşününce çok da gerek yokmuş gibi geliyor. Süngü eğitimi, süngü hücumunu bir saniye daha uzun sürer. Bir saniye daha hızlı iyileşir. Yani süngü bittiği zaman tekrar koşmaya veya süngüye başlayabiliyorsunuz. Ama süngü bittikten sonra bir süre yavaş hareket ediyorsunuz ister istemez. Onu kısaltıyor ve süngü hücumunuz bir saniye daha uzun sürüyormuş. Süngü önemliyse sizin için, ben süngü bile kullanmıyorum da. Yani kullanabilirsiniz. Hızlı çekilme diyor ki baskı altındayken maksimum koşma hızı %10 artar diyor. Olabilir. Taarruz askerleri hızlı hareket etmesi gereken bir sınıf. Hız onlar için önemli. Yani baskı ateşi de yeme ihtimalleri çok yüksek olduğu için olabilir. Alınabilir. Fark edilmeyen, sabit durunca yavaş hareket edince gözlem fişeği seni göstermez diyor. Yani pek taarruzluk bir perk değil aslında bu. Çünkü sabit durup yavaş hareket eden bir sınıf değil. Öyle olması akıncı gibi hareket etmesini zaten ters düşer. Bayrak çekerken bazı özel durumlarda anlık olarak bu perk alınabilir. Mesela Amiens'ta bir yerdesin, hemen bu perk alıp bayrağı çekip devam edebilirsin. Ama hep kullanılacak bir perk değil bence taarruz için. Alakasız bir perk yani. Slotu boşu boşuna işgal eder. Duruma göre değişir ama tabii. Ezici güç gaz masken patlama hasarını %20 azaltır diyor ve birikir diyor. Yani gaz maskesi takılıyken el bombasıdır bilmem nedir. Sizi 5'te 1 oranında daha az etkileyecek ve Bu birikir. Yani gaz maskesi sürekli takamayacağınız için, oyunu sürekli gaz maskesi oynayamayacağınız için birikmesinin çok ciddi bir artısı olmayacaktır. Ama %20 çok iyi bir sayı. Bence alınabilir. Kontrollü yıkım, dinamitler sırayla patlayacak diyor. İşe yarar mı, gerekir mi bilemiyorum. Dinamitlerin aynı anda patlaması hatta bazen daha iyi bile olabilir. Bilemiyorum. Hırsız yakından öldürülenler kendi kitlerinden faydalı ögeler bırakır diyor. Ne bırakır onu bilmiyorum. Ben bunu bir ara kullandım da yani bir şey görmedim. Bazen düşmandan künye alıyorsunuz. Ama künyeyi takamıyorsunuz. Yani onu da anlamadım. Daha önce videolarımda anlatmıştım. Düşmandan künyeyi alıyorsun, künyeyi takamıyorsun. Burada neyden bahsediyor? Düşmanlar kendi kitlerinden faydalı ne bırakır anlamadım onu, bilmiyorum. Korsan yakın muharebe silahı elindeyken %25 daha hızlı yüzersin diyor. Duruma göre olabilir. Bazı haritalar denizde olduğu için Zeebrugge gibi, Heligoland gibi. Oralarda alınabilir, denenebilir. Yani olur. Farkındalık tespit ettiğin düşmanlar %25 daha uzun süre tespitli kalır diyor. Yani taarruz sınıfı tespit odaklı bir sınıf değil. Zaten yakın muharebede olduğu için yakınındaki adamları tespit eder. Denk gelirse uzaktakini de edebilir de yani taarruzun mesafesi daha çok hep yakın civarlarda 25-30 metrede birebir temasta bulunduğu için onların uzun süre tespitli kalması da çok mantıklı değil. Çünkü taarruzun karşısına çıkan adam da muhtemelen ya taarruz olacaktır ya destek falan olacaktır veya medik olacaktır. Ama taarruz genelde hep taarruz civarındaki askerlerle biraz haşır neşir olur veya tankların yanındaki askerlerle. Yani onların tespit odaklı bir oyun oynadığını zannetmiyorum. Onlar daha çok akıncı gibi çatışma odaklı, ön saftan giden, kaba kuvvet kullanan bir ekip gibi hareket ediyorlar. Tespit etmek onlar için önemliyse, taarruzu böyle oynayan varsa alabilir bu perk. Sinsi adımların çıkardığı ses azalır diyor. Önemli olabilir bu. Taarruz için güzel bir perk. Denenebilir. Şimdi dilerseniz sıhhiyeci perklerine bakalım. Burada dediğim gibi pek çok perk ortak. Bakın bunlara zaten bakmıştık az önce. Bunları anlattık. Korsan farkındalık. Bunlar fantezi perkleri. Bunlar aynı. Bunlar aynı. Şunlar farklı. Tamam. Bu üçü medik için özel perkler. Diğerleri hepsi diğer sınıflarda da var. Mesela desteğe girelim bakalım. Bakın hepsi aynı. Burada şu üçü desteğe özel. Diğerleri aynı. Gözcüye girelim. Yine aynı bakın. Şunlar ona özel. Bunlar yine aynı. Şimdi sıhhiyeci perklerine baktığımızda arkadaşlar, gizli kurtarma, uyarıcı şırınga ve karşılık diye 3 tane özel perk var. Gizli kurtarma, ölen bir mangadaşı tespit ettiğinde dirilmeleri görülmesin diye duman salar diyor. Bu 40 saniye sürüyormuş. Muazzam bir perk bence. Oyunda spotlama sadece yaşayan değil ölenler için de yapılıyor ama medikseniz, eğer sıhhiyeciyseniz ölen bir arkadaşınız üzerinde zaten kuru kafa işareti yanacaktır. Q'ya basarsanız onun üzerine doğru oraya otomatik olarak sis bombası atıyor oyun.
Dolayısıyla 40 saniye içerisinde onu revive yapıp, yani hayata döndürüp devam edebiliyorsunuz. Kesinlikle Medic için açılması gereken bir perk. Uyarıcı şırınga. Müttefik iyileştirdiğinde hem senin hem de onun koşma hızı 8 saniyeliğine %20 artar diyor. Ama birikmez diyor tabi, haliyle birikirse zaten haritanın bir ucundan bir ucuna herhalde birkaç saniyede gider. Önemli bir şeydir bu. Takım arkadaşını iyileştirdiğiniz zaman ikinizin hızı 8 saniyeliğine veya ikinizden daha fazlası %20 artar. 5'te 1 artıyor. Resmen sağlam bir koşma durumu ortaya çıkıyor. 8 saniyelik. Güzel, gayet güzel bir perk. En son karşılık perki var. Burada da dostu iyileştirmek senin canını 12.5 HP iyileştirir diyor. Canınız 12.5 artıyor. Çok iyi bir şey bu bence. Yani 10 canınız varken 22 canınız falan oluyor. Gayet iyi bir şey bence. Kullanılabilir. Dediğim gibi Medic için önemli 3 tane baba perk var. Bunları açın, kullanın arkadaşlar. Diğerlerine ihtiyacınız yok. Şimdi geçelim destek sınıfına. Destek sınıfı için de yine 3 tane perkimiz var. Birisi yenilmez, birisi tespit et, diğeri de azim. Diğer perkler zaten daha önce de anlattım. Diğer sınıflarda da ortak. Onlardan işinize yarayan varsa yine kullanabilirsiniz. Yenilmez de diyor ki ayak kullandığında gelen baskı 75 azalır diyor. Yani eğer silahınızı bir yere kurduğunuz zaman size ateş eden birisi varsa baskı ateşi %75 azalıyor arkadaşlar. Normal hareket halindeyken baskı normal ama silahı kurduğunuzda gelen baskı %75 azalıyor. Daha sonra ne vardı? Tespit et. Yapılan baskı miktarı %50 artar. LMG ile tam baskı yapılan düşman tespit edilir diyor. Yani normal silahlarınızla destek sınıfı iken bu perk açıksa, kullanıyorsanız bu perki, ateş ettiğinde %50 daha fazla baskı yapıyor. Artı eğer LMG kullanıyorsanız tam baskı yaptığınız düşman tespit edilir arkadaşlar. Tam baskıda bazen baskı ateşi biraz zayıf kalıyor, hemen geçiyor. Bazıları tamamen ekranın kenarlarını simsiyah yapıyor. O olduğu zaman vinyet efekti gibi oluyor yani. O olduğu zaman tam baskı yapılıyor ve spotluyor düşmanı. Onu söyleyeyim. İşinize yararsa tabii kullanın. Azim, tamir aleti sendeyken yürüme hızın %25 artar. Koşma hızın değişmez. Patlayıcı hasarı %20 azalır diyor. Oldukça güzel bir perk aslında. Yani tamir aleti aldığınızda koşma hızınız etki etmediği halde %25 daha hızlı yürüyorsunuz. Etrafınızda el bombasıdır, dinamittir, mayındır, buna benzer bir şeyler patladığı zaman %20 daha az hasar alıyorsunuz. Bence gayet güzel bir perk. Fakat tamir aleti kullandığınız zaman slotunuzun birisi gideceği için cihaz anlamında ya mermi sandığı falan kullanacaksınız ya da direkt limpet falan alacaksınız. Orada bir ikilem yaşayabilirsiniz. Ama güzel bir perk.
Kullanılabilir kıymetli arkadaşlar. Diğerleri zaten ortaktı. Ve en son gözcüye geçelim. Bakalım gözcü özel perkleri neymiş? Benim açmadığım bir tane vardı işime yaramayacak diye. O zaten günah keçisi. Diyor ki uzak bir düşmandan hasar alıp sağlığın 45'in altına düşerse otomatik olarak sahte nişancı yemi konuşlanıyor ve o böyle dürbün parıltısı saçtığı için gözcüler onu ateş edecekler ve düşman olduğunu zannedecekler. Spotlanabilen bir şey zaten o. Sahte bir nişancı koyuyor yani. Bu şart olursa ya benim için çok önemli değil, o yüzden gerek yok. Sınır alarmı. Tetiklenen tuzaklı bombanın 10 metre çevresindeki düşmanlar tespit edilir. İşte benim perkim bu. Ben zaten tuzaklı bomba çok sık kullandığım için tam benlik bir perk var burada. Tuzaklı bomba için perk var yani, harika bir şey. Eğer birisi takılırsa tuzaklı bombaya, mesela Emins'tasınız, Vaux Kalesi'ndesiniz. 10 metre çevresindeki herkesi tespit ediyor. Ve gelişmiş tespit bonusu alıyorsunuz. Gerçekten 10 numara bir şey bu. Yani haritada birden dünya kadar düşman oluveriyor. Dar yerlerde, küçük haritalarda falan. Gayet güzel. Benim çok işime yarayan bir perk. Merak eden varsa açıp kullanabilir. Ve en son kıpırtı perk var. Diyor ki kurma horozu tüfeklerle, örnek veriyorum Mosin Nagant piyade. Yani kenarında böyle yuvarlak bir topuz olan piyade tüfeklerinden bahsediyoruz. Kurma horozu tüfeklerle düşmanı kafadan vurduktan sonra tespit edeceğin ilk düşman işaretlenir diyor. Burada işaretlenir dediği periskopla yapılan işaretlemenin aynısı arkadaşlar. Yani spotlama yaptığımız zaman mini haritada düşmanın nerede olduğunu diğer arkadaşlarımız görebiliyorlar. Herkes görebiliyor. Spotlamanın asıl görevi bu. Fakat işaretleme yaptığımız zaman mini haritaya bakmasak da oyunun içerisindeyken düşmanın nerede olduğunu görebiliyoruz. Aradaki fark bu. Ve işaretleme, işaretlenen düşmanın vasıta, uçak, asker, at her şey olabilir. Vücut hatlarını veya obje hatlarını da içerecek şekilde bir outline, yani dış çizgi çizerek düşman buradadır diye normal oyunun içerisindeyken haritaya bakmadan görebiliyorsunuz. İşaretleme çok baba bir şeydir, onu söyleyeyim. Periskop alıp gözcüler yapabilirler veya bu perk bu şart sağlandığında yapıyormuş. Onu da söylemiş olalım. Diğer perkler zaten dediğim gibi ortak. Bunlar böyle arkadaşlar. Asker perklerini detaylı bir şekilde inceledik. Hangisi daha mantıklı, hangisi daha mantıksız, bunun kararını siz vereceksiniz. Deneyimleye deneyimleye öğreneceksiniz. Yani taarruzda anlattım mesela. Her perk mantıklı değil. İşte hızlı iyileş, gözden kaybol. Yani bunlar pek taarruzluk ve sinsi güzel. Adım sesi azalır. Mantıklı. Patlama hasarı mantıklı. Alınabilir ama gözden kaybol. Taarruz yani göz sürekli zaten tespit halinde olan bir sınıf. Çok gerek yok. Bu mantık. Mesela Medic'te zaten 3 tane baba perk var. Bunların dışında pek bir şey kullanılmasını mantıklı gelmiyor bana.
Ama kullanacaksanız da işte Medic kendi canını iyileştirebildiği için hızlı iyileş kullanmasına gerek yok. Mantıken. Ya bu perki almak çok saçma yani. Kendi bandaj paketini at, canını iyileşsin zaten, hızlı iyileşe gerek var mı? Yok. Gibi. Böyle bir mantık yürütün. İşin içinden çıkarsınız zaten. Fark edilmeyen, sabit durduğunda, yavaş hareketinde belki baskı ateşinden bahsediyor örnek. Ne desteğe geldiğimiz zaman patlama hasarı ya alınabilir, olabilir. Gelen baskıyı %25 azaltır. Bir de burada şey vardı. Neredeydi o? Yenilmezde. Ayak kullandığında baskı %75 azalır diyor. Siperde de gelen baskı %25 azalır diyor. Yani bu ikisini şöyle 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 yaptığınızda mesela o zaman hiç baskı yemeyeceksiniz gibi bir şey oluyor. Burada %25 azalıyor. Burada %75 azalıyor. Yenilmezde. Ayak kullanırsan hiç baskı yemiyorsun. Anlatabildim mi? Tespit et diyor mesela. Burada tespit et var. Ya destek sınıfı tespite mi dayalı yoksa takıma destek olmaya mı? Takıma destek olmaya dayalı olduğu için tamir aleti alıp destek olabilir mi? Olabilir. Mantıken. Dolayısıyla tamir aletiyle ilgili bir perk olması mantıklı bakın. Azim perki. Böyle bir mantık yürütebilirsiniz. Gözcü için de en son genel mantığa bakalım. Yani gözcü gözden kaybol kullanabilir. Mantıklı. Patlama hasarını %10 azaltır. Yani gözcü sınıfı patlamayla çatlamayla çok işi olan bir perk değil. Sürekli el bombası sağına soluna düşen bir sınıf olmadığı için patlama hasarı çok önemli değil onun için. Yani 40 yılda bir patlama hasarı gelir etrafına. Ne olacak ki? Hızlı iyileş. Muharebe dışı iyileşmenin süresini... Bak bu olabilir. Çünkü gözcü hep muharebe dışıdır. Gözcü çatışmanın içinde değil, dışarıdan mesafeli bir şekilde oynadığı için olabilir mesela. Fark edilmeyen mesela sabit durunca, yavaş hareket edince gözden bir şey seni göstermez diyor. Olabilir. Gözcü sabit durur, yavaş hareket eder. Hatta bir yere yatar bekler falan filan. Genelde. Piyade olarak çok agresif de oynayabilir elbette. Ama genel olarak o sınıf taarruz sınıfı veya destek sınıfı oluyor. Yani gözcü onların yerini almaz. Alamaz yani. Gibi. Bu perk burada mantıklı oluyor baktığınız zaman. Tamam. Genel mantık bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dilerseniz vasıta perklerine geçelim. Tank, uçak için ne gibi perkler var? İkişer tane de orada özel perkimiz var. Onları da inceleyelim ve videomuzu bitirelim. Şimdi arkadaşlar hep birlikte uçak ve tank perklerini inceleyeceğiz. Bunlar için de ayrı ayrı iki tane perkimiz var. Tank olarak baktığımızda uzmanlıklar bölümü var arkadaşlar gördüğünüz. Aynı şekilde özelleştire girdiğinizde de buna ulaşabilirsiniz. Uzmanlıklara baktığımızda eğer tanktan inerseniz tankçı olarak gördüğünüz gibi şu arkadaş olarak tanktan ineceksiniz, doğru mu? Artık piyadesiniz yani askersiniz. Tanktan indiğiniz için de Etrafınızda patlama çatlama olabilir. Patlamalardan hasar almanız mümkün. Baskı ateşi yiyebilirsiniz. Hızlı iyileşmeniz gerekebilir gibi. Normal piyade için gerekli olan perkler burada da gerekli olabiliyor. Ama yani hepsi değil. Aslında bakarsanız bunların içerisinden iki tanesi zaten tankçılara özel. Diğerleri piyade için verilmiş perkler. Siz hepsini piyade için de kullanabilirsiniz ama gerek var mı? Yok aslında. Mesela ne olabilir? Ben tankçıysam tanktan niye iniyorumdur? Tankçı niye tanktan iner? Canı azaldığı için tankın, değil mi? Tankın canı niye azalır? Patlama olduğu için. Demek ki etrafta patlamalı bir şey var ki tanktan inmiş ve şu asker olarak oynamaya devam ediyorum. O zaman bizim uçak savar perkini alıp patlama hasarını %10 azaltmamız mantıklı olur. Değil mi? Hızlı çekilme, baskı altındayken, yani patlamadan baskı yenmiyor. Yakın geçen mermilerden yeniyor ama düşünülebilir, bilmiyorum. Sabit durmak falan yok artık yani. Bu perk saçma olur, örnek veriyorum. Tespitli kalırsın. Zaten tespit edildiğin süreyi kısaltması çok mantıklı bir şey değil arkadaşlar. Çünkü tanktan iniyorsak zaten olan olmuştur. Hani tespiti kısaltsan ne olacak ki? Bizim kaçmamız lazım bir an önce piyade olarak. Hızlı iyileş, muharebe dışı iyileşmeden bahsediyor ama biz muharebenin içindeyiz şu anda tanktan indiğimize göre. O da bizi tehlikeye atabilir. Yani burada patlayıcı perkini almak daha mantıklı bence. Diğer iki slotu da tankçı perklerine ayırmak. Mesela kritik siper. Tank bozulunca otomatik duman uygular diyor. Harika bir şey. Alınır. Konvoy diyor ki benim en sevdiğim perklerden birisi. Açmak için bayağı uğraşmıştım bunu. Sürücüyken kendi kendinizi onarırsanız, yani birisi tamir aletiyle sizi onarmasından bahsetmiyor bakın. Kendi kendinizi. Yani shift tuşuna basılı tutup veya varsayılan X tuşuna basılı tutup tankınızı onarırsanız etrafınızdaki vasıtaları da onarır diyor. Çok güzel bence. Ben bu şekilde kullandım. Uçak savar ve diğer tank perkleri, diğer şeyler için de aynı şekilde hepsini veya farklı farklı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Uçağa geçtiğimiz zaman uçakta da yine iki tane pilot perkimiz var. Bunlar da nedir? Bakın burası gene ortak. Tamam mı? Aynı mantık düşünebilirsiniz. Mesela uçaktan neden iniyordur? Uçağın canı azdır, patlamak üzeredir, bir şey olmuştur. Fakat şöyle bir durum var. Havadaki aksiyonla yerdeki aksiyon aynı olmak zorunda değil. Yani biz pilot olarak çok sakin bir yere inebiliriz. Yani tankta genelde öyle olmuyor. Tankta genelde piyadeler tankı patlattığı için düşmanın içine iniyorsun. Ama uçakta tamamen sakin bir yere inebilirsiniz. Dolayısıyla patlama hasarı perkini almasanız da olur. Ne alınabilir? Şöyle bir bakalım. Hızlı iyileş falan. Hızlı iyileş değil de biz pilot olarak atladığımızda uçağın canı azaldığı için atlıyoruz. Kendi canımız yine normal.
Buna da çok gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Gözden kaybol belki olabilir. Pilot için iki tane özel perkimiz var. Birisi güvenlik çemberi. Diyor ki uçağından çıkan oyunculara gözlem fişeği eşlik eder. Sen de dahil. İlya'dan mesela veya taarruz uçağından atlayan takım arkadaşlarınız gözlem fişeğiyle beraber aşağıya iniyorlar. Güzel bir şey bu. Siz atlarsanız siz de inebiliyorsunuz ama sizi yakabiliyor. Dikkat edin. Bulut örtüsünde diyor ki uçaklardayken tespit edildiğin süreyi %50 kısaltır diyor. Yani eğer bir düşman pilot sizi uçaktayken siz uçak sürüyorsunuz, bir başka pilot sizi tespit ettiyse %50 daha az tespit süresi geçerli oluyor. Yani 6 saniye sürecekse 3 saniye sürüyor gibi düşünebilirsiniz. Kaç saniye sürdüğünü bilmiyorum ama yararlı olabilir arkadaşlar, kullanılabilir. Ben şöyle yaptım. İki tane pilot perkini kullandım ve farkındalık kullandım. Çünkü uçaktayken tespit yapmak çok önemli. Tespit ettiğiniz düşmanlar %25 daha uzun süre tespitli kalıyorsa çok mantıklı olur bence bu. Özellikle İlya gibi büyük uçaklarda özel tespit slotları var. Aynı silah gibi kullanılabiliyor. Öldürmüyor ama onlarca düşmanın yerini gösterebilecek kadar etkili bir şey. Yani onu kullanıp bu perki kullandığınızda bayağı sağlam bir sonuç alırsınız. Dediğim gibi duruma göre kendiniz özelleştirmenizi yapın. Ben size mantıklı ve mantıksız tarafları anlatıyorum. Evet, asker perklerini ve vasıta perklerini inceledik. Piyadeler için, 4 tane sınıf için ne gibi bir perk seçimi yapılabilir ve vasıtalar için yine 2 tane pilot ve tankçı sınıfı için ne gibi perkler seçilebilir? Bunları inceledik. Süvari için herhangi bir perk yok veya özel askerler için uzmanlık yok. Hizmet hedefleri, perkler konusu böyle arkadaşlar. Siz de umarım kendinize uygun olan perkleri doğru düzgün bir şekilde seçip oyunda daha etkili bir izlenim bırakabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.